14 Mart Tıp Bayramı ve 14 Mart Tıp Haftası etkinliklerimiz bu yıl pandemi nedeniyle sanal ortamda gerçekleşecek. Sadece bugün sizlere böyle pandemi şartlarına uygun açık havada sesimizi kamuoyuna yansıtmanız için canlı canlı bir araya gelmek istedik. Teşekkür ederiz bizi yalnız bırakmadığınız için. Yeni bir 14 Mart Tıp Bayramı'nı karşıladığımız bu günlerde geriye dönüp baktığımızda ne sağlıkta kronikleşen sistem sorunu, ne hızla artan talebi karşılamaktan uzak kamu sağlık kapasitesi, ne raflarda bekleyen ve bir türlü yenilenemeyen teşkilat yasaları, ne açılmayan kadrolara rağmen yıllarca mecburi hizmetli ve sözleşmeli çalıştırılan hekimler, ne her gün artan kanser vakalarına, kalp ölümlerine rağmen geliştirilemeyen koruyucu sağlık hizmetleri, ne giderek yoksullaşan halkın eşit ve ulaşılabilir sağlık hizmetine kavuşması konusunda olumlu adımlar atıldığını görebiliriz. Ancak bütün bu sorunların üzerine tüm dünyada yaşamı felç eden bir salgın baş göstermiştir. 2019 yılının son günlerinde Çin'de başlayıp tüm dünyaya yayılan Covid-19 salgını tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de devam etmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 8 Mart 2021 itibariyle dünyada teyit edilmiş 116 milyon 363 bin 935 vaka görülmüştür. 2 milyon 587 bin 225 kişi ise hayatını kaybetmiştir. Bugüne kadar yapılan toplam aşı sayısına bakacak olursak 349 milyon 398 bin 519 doz olduğunu görebiliriz. Tüm dünyada yavaşlayan ekonomik aktivite, daralan piyasalar, artan işsizlik ve küçülen ekonomiler salgının sosyal ve psikolojik etkilerini daha da derinleştirmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Covid-19 salgını dünya çapında dramatik bir yaşam kaybına neden olmuştur ve halk sağlığı, gıda sistemleri ve iş dünyası için benzeri görülmemiş bir zorluk teşkil etmektedir. Salgının neden olduğu ekonomik ve sosyal bozulma yıkıcıdır. 10 milyonlarca insan aşırı yoksulluğa düşme riski altındadır ve şu anda yaklaşık 690 milyon olduğu tahmin edilen yetersiz beslenen insan sayısının çok çok daha fazla artabileceği düşünülmektedir. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği kurulduğu 1956 yılından beri halkın sağlığının korunup geliştirilmesi mücadelesinde en önde yer almaktadır. Covid-19 pandemisi sırasında da Daha ülkemizde vaka görülmeden önce başlayan çalışmalarına hiç ara vermeden devam etmektedir. Süreç boyunca amacımız hekimlerin ve sağlık çalışanlarının salgınla mücadelede ve hastalarımızın takip ve tedavilerinde bilimsel temelli uygulamalarına rehberlik etmek ve katkıda bulunmak, halkın bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi için ile hastalıktan korunmasına katkı sağlamak, sağlık sisteminin salgınla mücadele için yeterli kapasite ve organizasyona ulaştırılmasına katkı sağlamak, salgınla mücadelede ülkemizde alınacak kararların ve yapılacak uygulamaların yasal çerçevede, bilimsel temelde, kolektif anlayışla ve ülkemiz ve toplumumuzun ihtiyaçlarına uygun şekilde olmasına katkıda bulunmak, toplumsal ve örgütsel dayanışma ile salgınla mücadele için maddi ve manevi destek sağlamak, yöneticilerin zaman zaman popülizme kayan, bilimsellikten yoksun adımlar atmasına toplum adına muhalefet etmek, salgınla ilgili ülkemizde durumun doğru tespit edilmesi ve kendi durumumuza en uygun kararlar ve uygulamaların geliştirilmesi için bilimsel veri oluşturulmasına katkıda bulunmak olmuştur. Bu anlayış ve sorumlulukla sürdürmekte olduğumuz çalışmalarımız bir yılı aşkın süredir devam etmektedir. Covid-19 salgınını ülke ve toplum olarak en az zarar ve kayıpla atlatmak hepimizin ortak amacıdır. Bu süreç bir sağlık sorunu kaynaklı olmasına rağmen yaşamın tüm alanlarını etkilemekte ve zaman zaman ekonomik ve sosyal sorunlar öylesine derinleşmektedir ki mücadelenin ekseni sağlıktan bu alanlara kaydırılmaya çalışılmaktadır. Oysa tüm alanlardaki sorunların kaynağı bir hastalık ve bu hastalıktan korunmak için atılan adımlar olduğuna göre çözüm ve sorunların giderilmesi de bu hastalıkla mücadelede sağlanacak başarıya bağlıdır. Yani yaşamakta olduğumuz bu süreç sosyoekonomik sonuçları olan bir sağlık sorunudur. Bu nedenle ekonomideki, eğitimdeki, sosyal yaşamdaki sorunları gidermek için atılacak adımların etkili olması sağlıktaki sorunla baş edebilmemize bağlıdır. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'nin Haziran 2020'de Yüksek İdare Mahkemesi'nde açtığı dava sonrası uygulamaya giren 45/2018 Bulaşıcı Hastalıklar Yasası'na göre ülkemizde salgın yönetimi Sağlık Bakanlığı'na devredilmiştir. Ülkemizde ilk vakanın görülmesinin üzerinden tam bir yıl geçmiş olmasına karşın yasanın eksik olan tüzükleri hala yapılmamış, yasada tarif edilen alt komiteler tam anlamıyla oluşturulup işlerlik kazandırılmamıştır. Oysa bu süreç içinde ülkemizde 3637 Covid vakası görülmüş ve 24 can kaybı yaşanmıştır.
Sağlık çalışanları ve sağlık örgütleri ilk günden beri en önde mücadele etmektedir ve her türlü uyarılarına ve çabalarına karşın yeterli organizasyonun yapılmamış, sorunların giderilmemiş olmasından, yaşanan plansızlıklardan yorulmuş haldedirler. Kamu sağlık çalışanları artan iş yükü altında 6 ay önce tuttukları nöbetlerinin karşılığını bile almadan çalışmaktadır. Ülkede yaygın hastalık yaşanıyorken serbest meslek icra eden meslektaşlarımız yüksek risk altında hasta bakmakta, koruyucu ekipmana ulaşmakta zorluklar yaşamaktadır. İki defa tam kapanma yaşanan ülkede Devlet Planlama Örgütü raporları gayri safi yurt içi hasılanın %26'lara kadar azalmış olabileceğine işaret etmektedir. Meslek örgütleri binlerce iş yerinin kapanmış, on binlerce kişinin işini kaybetmiş ve yoksullaşmış olduğunu ortaya koymaktadır. Eğitimde yaşanan kayıplar telafisi imkansız hale gelmiştir. Yeniden bir kapanmaya hiçbir şekilde dayanma gücü kalmayan toplumumuz, sürecin iyi yönetilmesini, bilgiye ve bilimsel temele dayalı kararlar üretilmesini, işbirliği ve koordinasyonun sağlanmasını, bu şekilde alınacak kararların yaşam bulması için yeterli düzenleme ve denetimin yapılmasını talep etmektedir. Diğer taraftan toplumun gündemini meşgul eden SARS-CoV-2 virüsünün ve COVID-19 hastalığının varlığını, test yöntemlerini ve hekimlerin uyguladığı tedavileri sorgulayarak akılları bulandıran, bireylerin salgın yönetiminde son derece önemli olan, özür dilerim, son derece önemli olan bireysel tedbir kurallarına uyumunu zorlaştıracak ve halk sağlığını tehdit edecek bazı söylemler ve iddialarla bir dava açılmıştır biliyorsunuz ve buna bazı meslektaşlarımız da maalesef katkıda bulunmaktadır ve ön saflarında yer almaktadır. SARS-CoV-2 kişilerde semptomatik ya da asemptomatik olarak bulunabilmektedir. En endişe verici durum asemptomatik kişilerden enfekte olacak kişilerin semptom göstermeleri ve hastane yatışları ve ölüm oranlarının artmasıdır. Bu nedenle tarama ve tanı yöntemleri sağlıklı gibi gözüken fakat virüsle enfekte kişilerin erken tanınması ve izolasyonlarının sağlanması ile bulaşın önlenmesi için çok önemlidir. Halen birçok ülkede tanılar PCR ve sekanslama yöntemlerini içermekte, immünoglobulin M ve G değerleri ve en önemlisi klinik bulgular ile doğrulanmaktadır. Günümüzde moleküler bir tanı yöntemi olan PCR ile HIV, human papilloma virüs, hepatit B virüs, hepatit C virüs, sitomegalovirüs ve cinsel yolla bulaşan patojenlerin tanısı yapılmakta ve tanı laboratuvarlarında kullanılmaktadır. SARS-CoV-2'nin tanısı da bunlardan farklı değildir. Eğer altın standart PCR yöntemi kullanılarak semptomatik olsun veya olmasın, enfekte kişiler tanınmasaydı bugün ülkemizde çok yüksek ölüm oranlarından bahsediyor olacaktık. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Tıp Kütüphanesi'nde internet bağlantısı ile erişilebilecek SARS-CoV-2 kaynaklı 246.863 nazofaringeal sürüntüden elde edilmiş dizi analizi verisi, 96.784 nükleotit kaydı, 4967 klinik deneme, 119.568 uluslararası indeks yayın bulunmaktadır. GISAID girişimi, COVID-19 hastalığına neden olan SARS-CoV-2 ile ilgili hızlı veri paylaşımını teşvik eden bir ağdır ve COVID-19 salgınında aşı ve ilaç çalışmalarının hızlanması için ücretsiz olarak erişime açılmıştır. Araştırmacıların salgın ve salgınlar sırasında virüslerin nasıl geliştiğini ve yayıldığını anlamalarına yardımcı olmak için genetik diziyi ve insan virüsleriyle ilişkili klinik ve epidemiyolojik verileri içermektedir. COVID-19 hastalığına sebep olan ve beta koronavirüs ailesinden olan SARS-CoV-2 için GISAID virüsün referans dizisini ücretsiz olarak yayınlamaktadır. Bu referans dizi Wuhan Viroloji Enstitüsü tarafından 30 Aralık 2019'da Hubei eyaletinde Wuhan Jinyintan Hastanesi'nde semptomatik bir hastadan toplanan bronkoalveoler lavaj sıvısının klinik bir örneğinden izole edilmiştir. Hani bu son günlerde virüs izole edilmedi diye iddia eden kişilere daha 30 Aralık'ta hastaneye başvuran ilk hastalardan birisi olan bir hastadan Çin'de virüsün izole edildiğini, ondan sonra da defalarca izolasyonunun yapıldığını ve bunun üzerinden tanı ve tedavi yöntemleri, aşı geliştirildiğini hatırlatmak isteriz. Koch postulası kavramı klasik mikrobiyolojik yöntemler için kullanılmaktadır. Moleküler mikrobiyoloji ile karşılaştırılması hiç akılcı değildir. Ülkemizde ilk günden beri takip ve tedaviler Dünya Sağlık Örgütü, CDC ve Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın bilimsel rehberleri doğrultusunda ülkemiz olanakları dahilinde yürütülmektedir. Hiçbir hekim ve sağlık personeli hastalarına güncel bilimsel verilere uygun olmayan bir uygulama yapmamaktadır. Bunun güvencesi de Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'dir. Altın standart PCR testlerinin bizleri SARS-CoV-2 bulaşından kurtarması için tanıda önemli bir yeri bulunmaktadır. Kitlesel taramalar özellikle asemptomatik kişilerin tanısını koymakta çok önemlidir. Söz konusu kişilere bağnaz düşüncelerden uzak durarak halkta daha fazla endişe ve korku yaratmak yerine bilim ve insan sağlığına katkı sağlamalarının daha doğru bir yol olduğunu hatırlatmak isteriz. Bu yıl da 14 Mart Tıp Bayramı'na karantina servislerinde, yoğun bakımlarda, hastanelerde giriyoruz. Pandemi süresince ister COVID-19 hastalarımız için olsun, ister COVID-19 dışı hastalarımız için olsun, ister hastanelerde, ister uzak bir sağlık ocağında ya da muayenehanesinde olsun, tüm hekimler ve sağlık çalışanları büyük bir risk altında ve sorumlulukla çalışmaktadır. Bu dönemde birçok sağlık çalışanı hastasının yaşamını kurtarmak isterken kendisi hastalandı ve birçoğu da yaşamını yitirdi. Geçtiğimiz ay peş peşe kaybettiğimiz meslektaşlarımız Doktor Halil Onalt ve Doktor Erdinç İnan başta olmak üzere salgında yaşamını yitiren tüm sağlık çalışanlarının ve insanların anıları önünde saygı ile eğilir, daha fazla kayıp yaşamamayı dileriz. Bütün bu acılara ve zorluklara rağmen direnmemiz, geride kalanlar için mücadeleye ve hizmete devam etmemiz gerektiğinin bilincindeyiz. Tabipler Birliği olarak toplumsal dayanışmayı artırmaya, işbirliğine, bilimin rehberliğinden ayrılmadan mücadelenin devamına olan inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle tüm meslektaşlarımızın 14 Mart Tıp Bayramlarını kutlar, daha güzel günlerde meslek icra edeceğimiz, hastalarımıza en iyi şartlarda hizmet verebileceğimiz günler için çalışmaya devam edeceğimizi bildiririz. Çok teşekkür ederim. Sözü Kıbrıs Türk Tabipleri Odası Başkanı